Daha çok yapmaları lazım.
Para kazanmak istemiyor YouTuber'lar ya. Trendlere bak.
Sen Murat abi GF'yi gördün mü?
Ne olmuş?
Evini sattı baştan aşağı her şeyini.
Ha, onu gördüm.
Para kazan. Üzüldüm ben ona.
O evi miydi onun? Kira değil miydi orası?
Ya kiradı da yani evine içen yani adam bilgisayarına kadar sattı.
Ha, bilgisayarına kadar mı sattı?
Evet, bilgisayarını falan da sattı.
E videoyu nasıl yapacak amına koyayım?
Editör tutmuştur abi mantıken.
Ha, ne bileyim amına koyayım, ben kendi yapıyor zannettim. Vallahi.
Arkadaşın evine yerleşmiş, odasına.
Bakayım. Anlatıyor mu videosunda?
Ya ha göz anlatıyor her şeyini.
Kanka 32 dakika 80 izlemem ya bak.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok enteresan bir videoyla beraberim.
Bunu gördüm de yani öyle bir bakmadım yani. Hani olayı bilmiyorum tam.
Gerçekten çok acayip bir video. Şunu bir kapatalım. <laughs> Hocam girelim.
Ya özet geçtim işte kısaca. Kirası çok artmış evinin.
Yapılmaması gerekiyormuş ya laptop zararlıymış.
Ne kadarmış buranın kirası? Söylüyor mu?
Kirayı söylemedi. Ha, söylemedi. Ama çok artmış artık. E bir de zaten evde durmuyor ki çok.
O zaman ne yapalım?
Ondan da bilmiyorum.
Açıklamayı okuyayım. Okuyayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, mevzu kanalında yayınlanan muhabbetten sonra bayağı bir fikir beyanında bulunuldu. Aç kaldım, ekmek yiyecek param yokmuş gibi bir algı oluştu. Kısa kesitler paylaşıldığı için etrafta nokta oraya. O yüzden de yalancı yakıştırması yapan zat sayısı da oldukça fazla demiş. Kim yaptı lan? Çok üzülüp akıl vermeye çalışanların sayısı da çok fazla. Bir sakin olun oğlum. Olay yanlış yerlere gitti. İzlenmeye üşenecek arkadaşlar. Kısaca özetleyeyim. Birincisi, YouTube'da çok az para kazanıyor demedim. Her YouTuber zannedildiği kadar fazla para kazanmıyor dedim demiş. Social Blade'de bakıp şu kadar kazanıyorsun yalancı diyen beyinsizlere eleman maaşı, prodüksiyon masrafı vs gibi giderleri düşünmeden anasının evinde makarnayı bile beleşeyerek fikri beyan etmesinler yazmış. Bu arada bu Social Blade'deki olayların hepsini size yani benim chat'teki insanlar az çok biliyordur bunun muhabbetlerini. Social Blade'deki rakamlar doğru değil. Burada iyi demiş bu arada. Yani ben size bir YouTube videosunda ne kadar kazanıldığını söyledim. Hatta yine Murat abi GF'ye bak, burada haklı çıkaracak bir şey daha söyleyeyim size. Bakalım bir. Bir de Murat abi GF'nin ben fakir edebiyatı yapacak bir insan olduğunu düşünmüyorum ya. Açık söyleyeyim, kaç senedir bu piyasada yani adam. Yaptım bilmiyorum tabi de. Bakalım. Rami.
Efendim abi.
Arkadaşlar benim 645 benim Layıs videosu ne kadar kazandırmıştır sizce? Bak söyleyeceğim direkt amına koyayım size. Oradan hesap yapın şimdi adamın kanalında.
Bak video kaç bin izlenmiş biliyor musunuz mu? Şu an. 644 bin izlenmiş. Şu videonun geliri kapalı diye yani bunu söyleyemiyorum o yüzden.
650'de.
Geliri yok. Al. SS alıyorum direkt. Göster bir şey olmuyor oğlum. Zaten göstermiştik. Bir daha gösterelim. Problem değil o. Şimdi bu video bir saatlik bir video.
Ortalama kaç dakika?
30 bin lira kazanmış. İzlenme süresinden kazanmış ama. Anladınız mı? Şimdi şöyle bir olay var. Şimdi Murat abi GF'nin kanalına giriyorsun. Videolar diyorsun. Şimdi adam düzenli bir video haftada bir oluyor. Yani vlog kanallarından öyle haftada 3-4 video bekleyemezsiniz zaten. Anladınız mı? Bu kanal bu video kadar getirmiyordur bile. Arkadaşlar bu az az, bu şundan dolayı az bak. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Az derken şeyden az demiyorum. Yurt dışına göre birincisi bir hesaplayın. İkincisi videonun izlenme süresi çok iyi. Yani bu izlenme süresinin neler neler kazanılırdı anladınız mı? Ama YouTube TR'de biraz gelir dağılımı bir garip. Bir saat video bu. Yani az şey değil. Video süresi az değil. Çok fazla. Olay bu. Ha bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Bunun bir vergisini düşün. Bir de Murat abi GF'nin bir de kendine ekstra şeyi vardır. Editörü vardır. Öyle düşünün bir. Bak şöyle hesaplayın hatta. Vergi, thumbnail parası, sonra editör parası, sonra daha ne kaldı lan? Bir şey de kalmadı yani bu. Yani bu üçünü kestiğin zaman atıyorum bu video 30 bin lira kazandıysa sana ne kadar kalıyordur biliyor musun? Yani aylık şöyle video atsan bir saat ortalamalı bir video atsan 30 bin lira desem bir videodan gelse, vlog kanalı olsan 30 60 90 120. 120'nin %15'ine kadar şu an. Vergiyi düş bir oradan bir. Düş oradan bir.
Düş.
Kaç para? 35 bin lira mı düşüyor?
Kaçta kaçın?
20 bin lira mı düşüyor?
15-20 arası civarında işte ya.
Tamam 10 düştü. Editörü de bir asgari ücrete yakın verirsin falan böyle bir. Yani ben öyle veriyorum.
Daha fazla verilir ya.
Daha fazla veriyorum hatta ben Mami'ye.
Onlarınki daha fazla verilir abi.
Ya Mami şu an benim kanalımın editörü şeyden fazla, yani şeyden fazla ne ya?
Ayran ya.
Asgari ücretten fazla kazanıyor öyle söyleyeyim. Mamiş.
Bir de o var. İşte ev kirası falan. MURATABİGF'nin kanalı yani şey değil. Haftalık bir video attığı için o kadar fazla olmayabilir arkadaşlar. Bu video 600 binden bunu kazanmış. 650 bin izlenmeden bile 1 saatlik videodan bunu kazanmış. MURATABİGF'nin videoları 30 dakika. Yarısı yarı yani şöyle söyleyeyim chat.
Yarı yarıya.
Şakası bir hesap yapayım mı YouTube'dan? MURATABİGF'de bence şey olmaz. Hani birinin gelirini hesaplamak biraz yanlış ya. Ama bence yanlış anlamaz. Şu video 12 bin lira kazansa, bu video 10 bin lira kazansa, bu video 10 bin lira kazansa, hadi bu da 15 bin lira kazansın. Şu bir ayı 50 bin falan yapıyor. Hadi diğer videoların adına izlenme gelsin. Diğer videoların izlenme de gelse 10 bin lirada, 20 bin lirada, orada gelse 60-70 bin liradır. Max. YouTube'dan gelen sadece. MURATABİGF sponsorluk alan bir insan mı peki? Ben bayağıdır izlemiyorum da MURATABİGF.
<clears throat> Son videosunda Nvidia sponsoru var. Yani önceden evimi kapattım videosunda.
Nvidia sponsoru kasa sponsorudur. Yani ben onun şey demiyorum hani. Belki anlaşmıştır gelirdi bilmiyorum ama sponsorluktan ne kadar aldı onu bilemem tabii, onu şey yapamam. Bu videoları sponsorlamış şunlar. Hadi bu videoya geçelim. Bu. Son 1'e hesaplayalım. Bunlar sponsorlu mu?
Bakayım hemen.
Bir bak bakayım.
Bekle bakayım. Son bir ay değil mi?
Devam edelim. Devam edelim bir de. Son demiş ki oturduğum evin kirası bana göre çok arttı. Sözde kanal kazanan bir tur olarak bunu ödemekte zorlanıyorum. O yüzden bu evden çıkıyorum. 10-15 bin lirayı da kötü bir eve geçeceğim. Direkt hiç eve çıkmıyorum. Kötü bir ev 15 bin lira vereceğini hiç vermem için acaba. Evet. Yani 15-20 bin liraya bir eve vereceğim diyor. Birin anladım.
Abi son bir ayda da bir tane sponsor, o da yine bir tane site işte. İtopya gibi bir tane site.
Anladım.
Ya o da bilgisayar büyük ihtimal.
Arkadaşlar vlog kanallarının eksisi şu oluyor. Şimdi bu adamlar uçak şeyleri olsun, diğer gelirler vesaire falan olsun çok fazla para harcıyorlar bir yere giderken. Yani almıyordur bile neredeyse. Hani öyle düşünün. YouTube biraz bu konuda zor. Yani iyi bir sponsorun olması gerekiyor. Arkanda iyi birilerinin olması gerekiyor o parayı çıkarmak için. Olay bu. Abi senin gibi oturarak almıyor. Vallahi istiyorsa alsın denesin yani. Ben mi amına koyayım şey dedim. Ben oturarak para kazanacağım mı dedim. Yayın açtım. İzlendi. Para kazandım. Siz de açın, siz de kazanın. Allah Allah. 7 sene yaptım amına koyayım. 2 senedir adam akıllı. Tam böyle bir Facebook saymıyorum. Tam böyle bir kazanmaya başladım yani. Sen YouTube gelirlerini kendin mi alıyorsun yoksa çalışanlar var mı? Arkadaşlar. Bak.
Çok mu objektif oluyoruz bazen? Her şeyi anlatıyoruz gibi. Neyse. Mami'nin şu an YouTube'dan aldığı benim kanalda ne kadar biliyor musunuz? 25 bin lira Mami para alıyor benim kanalda. Bu Mami'nin parası. Editör parası bu. Bunu arttıracağız da Mami iyi gidiyor falan, tamam mı? Bu 25 bin lira Mami'nin parası şu an. Benim YouTube'umdan bu kadar para alıyor. Ve ben bir de Mami'ye abi diyor benim param yok diyor, Mami'ye bir şeyler gönderiyoruz bir de, tamam mı? Mami şu an biraz VIP modda. Shorts videolar. O aylık 10 bin liraya bulur neredeyse shorts videolara düzenli attığımız zaman. Tamam mı? Bu burası böyle. Sonra thumbnail'cı parası da aylık. Benim kanalım bak her gün şey var. Videosu var. Bir şu son dönem bir atamadık bir adam akıllı. Onun haricinde bu video her gün 30 tane video her ay 30 tane video çıkıyor. 30 tane thumbnail hadi etsin 8 bin lira falan etsin. Daha fazla da ediyordur. 43 bin lira bu kanalın şu an gideri var. Daha da fazla da olabiliyor yani. Bunun şeyini de düşünün. Atıyorum vergisini de düşünün bir. 15-20 falan da buradan vergi bir giriyor götten mi? Bu. Bazı videolar sarı dolar para kazandırmıyor. Mesela bu sarı dolar. Bu sarı dolar. Bir hatırladıklarımı şey yapıyorum. Sonra daha ne var? Daha diğerlerini hatırlamıyorum vallahi şimdi yalan olmasın. Şu sarı dolar. Bu fazla izlenmemiş zaten de. Olay bu. Sarı dolarda ne oluyor biliyor musunuz mu? Video 20 bin lira kazanacakken 2 bin lira 3 bin lira kazanıyor. Bu. Size YouTube, o zaman ben YouTube dersi veriyorum. Herkes bana para göndersin, YouTube dersimiz başlıyor.
Bu deviner satalım hemen sana bir tane ders.
Hadi bakalım. Arkadaşlar sarı dolar dediğim gibi bu. Geliri bayağı düşüyor. Kendi alıyor gelirleri YouTube. Yani işte bir koşul uymuyor diyor. Sonra para kazanmayı bazen bu teliflerden, yani şarkı açtığımızda hiçbir şekilde kazanamıyoruz. Küfür muhabbetlerinden bazen yiyor. Sarı dolar. Onun haricinde oyun kanalları bence şu an vlog kanallarından daha fazla para kazanıyor. Bence, bilmiyorum diğerlerinin tam olarak gelirini. Çünkü her gün video atmak var bir. Bir de haftada bir video atmak var. Anladın mı? Shorts videoları fazla para kazandırmıyor. Yani al onu da göstereyim. 4 milyon izlenmiş video. Bakalım kaç para kazanmış. Kaç paradır bu? Bunu bakmıştık lan biz gerçi. Rami sen biliyorsun bunu, söyle.
Hangisi abi?
Bu Mertcan Bahar videosu ne kadardı bize? 4 milyon izlenen.
Hatırlamıyorum abi de. Yani Shorts o kadar para vermiyor.
Oho. Bakalım bir.
Bir şey değil mi? Bu nereye?
Ama bu arada şeyde iyi veriyor ha yurt dışında. Hani dolar olarak verdiği için böyle bir hani atıyorum 4 milyon 5 milyon izleniyorsa aylık güzel para getiriyor böyle şeylerin. YouTube aylık güzel para bırakıyor yani.
Ya aynısı TikTok'ta da var ki yurt dışında. TikTok'ta da para var. Veriyorlar yani otomatik.
Bu video 4 milyon izlenmiş, 2000 lira getirmiş.
Sen başına.
İnanmıyorsanız açayım.
Şaka gibi ya.
Yurt dışı içeriği olsa bunu şeyler izlese, yurt dışından izleseler vallahi bir 300-400 doları vardır diye düşünüyorum.
Peki abi her gün böyle video atıp her videosu milyon izlenen biri
Çok fena para kazanıyordur. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Harbi iyi para kazanıyordur bak. Öyle böyle değil.
Vallahi mi diyorsun la?
Vallahi bak çok fena para kazanıyor.
<laughs>
O Minecraft kanalları bak size bir şey söyleyeyim mi chat? Allah daha çok versin. Kimsenin gelirinde bir gözümüz vesaire falan yok. Ama harbiden iyi para kazanıyorlar.
Yakın zamanda bir tanesi, ismini vermeyeyim. Sana videosunu çekti de Amerika'ya taşındı mesela Minecraft kanallarından.
Taşınır. Taşınır abi.
<clears throat> Ne bildin?
Taşınır. Kim lan o? Merak ettim ha.
Yazayım mı? TS yazıyorum.
Yaz bakalım ya.
Şu.
Abi cidden yayınlara ve YouTube'a başlamayı düşünüyorum. Yardımcı olabilecek biri var mı ekipte? O ne demek lan?
Yazdım bak Eray.
Nasıl yani? <laughs> Ne demek?
Ha.
Maksat yardımcı olsun.
Adar oldu açacağım ya.
Eray.
He.
Oyun olarak kafanda plan var mı? Bir şey söyleyeceğim.
He canım söyle bakalım.
Guzguz'a update geldi biliyor musun bilmiyorum, yeni rol geldi.
Oo, lan bugün de Yemin ederim bugün guzguz girmeyecektim bu arada.
Hemen oynayalım.
Ve Rol şöyle sanırım ya palyaçoydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam bir rol geldi.
Ne geldi ki? Tamam.
Rol şöyle gittikçe hani parti gibi düşün. Birinin sesini kısabiliyorsun. Bunu şey sayfasında yapıyorsun. Oy verme yeri var ya.
Aha.
Orada yapıyorsun. Her tıkladığında bir kademe kısılıyor. Bir kademe kısılıyor. Bir kademe kısılıyor.
O nasıl rol ya?
Değişiyor sesi yani. Ve 3 kişiyi mesela sesini kısarak öldürebiliyorsun gibi falan düşün.
He.
Ya biraz karışık. Baksın kalp okusun anlatsın. Ama biraz karışık rol.
Kick gelirinden bahsetsene. Kick gelirleri iyi şu an. Şu an izlenip Kick'te para kazanmıyorum diyen varsa yalan söylüyordur.
Bence aynısı CS sitesi içinde ben
Kanka, birden fazla oyuncuya yapabiliyormuş.
Evet. Evet.
Daha önce işte partilediği Biri tekrar partilenirse daha fazla şeyi sesi olmaya başlıyormuş.
Tamam. Tamam. Niyazi gibi mi yani?
Evet.
Siktir git ya.
Ve bir sonraki toplantıda ölüyorlarmış.
Yani dur bakabiliriz. O zaman son bombayı patladı, videoya geçiyorum. Arkadaşlar YouTube'da abone sayısına her abone 1 dolar, like'a da her like'a da 2 dolar para veriyor. Bunu hiçbir kimse söylememiştir size. Şaka lan şaka, öyle bir şey yok amına koyayım. Abone sayısı, <laughs> YouTube'da like sayısı, hiçbir şeyin şey yok. Sadece YouTuber'ların size yorum ve like istemesinin sebebi videoların trendlere ve keşfete çıkmasının sebebinden oluyor. Anladınız mı? Bu kadar. Bu. Yani YouTuber'lar için önemli. Trendlere düşmesi için videoların. Ön plana çıkıyor sadece. Şu yanda gördüğünüz önerilen videoların hepsi yorumu ve like sayıları genel olarak iyi olan ve etkileşim fazla olanlar oluyor. Kapatalım bunu da. O zaman Madar oldu. İlk Madar oldu mu izleyeyim, motorcu kavgasını mı izleyeyim?
İşte son
Madara
Bence Madara.
ikisini de izlemeyeceğim mi?
olduk.
Hangisini önce izleyeyim ama?
Madara.
Madara izle bence,
Hadi bakalım.
Madara'yı izlir.
sonu motorla bitsin.
Rami ben seninle konuşmuyorum.
İzler. <laughs> Bir soru sor ya, hem de şey yapayım, cevap ver. Afe sen yarın geliyorsun değil mi buraya? Bekle, ne yapıyorum sana bak.
Mertcan bana ne yazmış biliyor musun? Kankam o paraya bağcık bağlamam amına koyayım. Gelir dağılımı bende. Yeni şirkete girdim mason. Seni de be... Mertcan sen yayını mı izliyorsun? Burada mısın sen? Ne yazmış biliyor musun pezevenk? Benim bu YouTube gelirini diyor 30 bin liraya diyor ki ben bağcık bağlamam diyor bu paraya. Sen ne kazanıyorsun ya reis? Bu ne ya?
O zaman Mertcan da gelirini atsın.
E haklı mı? <laughs> Oğlum Mertcan ne kadar kazanıyor söyleyeyim mi size? Ben biliyorum Mertcan'ı.
Aramızda kalsın söyle.
Aramızda kalsın. Yani dolardı. Dolardı yani harbi dolar. Hani öyle bir para. TL de değil. Vardı bir 1 milyon 2 milyon dolar. Hani öyle bir para kazanıyor. Bilmiyorum nereden kazanıyor da.
Şaka yapıyorsun.
Ha öyle bir para var yani adamda. Oğlum adamı görmüyor musunuz? Her ay ekibe araba aldım. Ekibe ev aldım. Anneme ev aldım. Halı saha aldım. Takım aldım. E amına koyayım. Ne oluyor lan?
Vay be. Bir sana mı düşünmüyor şu pastadan pay amına koyayım?
He. Yo hani Allah razı olsun bize de geliyor da bir şeyler de yani. Bu kadar da gelmiyor bir takım alacak kadar. Adam takım alıyor amına koyayım. Ne oldu buna, Amerika'da dedesinden miras mı kaldı?
Pastanın üstünde
Bizim mi haberimiz yok? Son dönemlerde almaya başladı bir de ha. Bak bu haberler çıktı. Mertcan bir anda ev aldım, takım aldım, bunu aldım, şunu aldım. Ulan miras kaldı o zaman sana. Söyle lan, anlat amına koyayım.
Eray, o zaman ben bir hafta içinde bütün parayı sana transfer ediyorum.
Gönder abi, gönder artık. Zamanı geldi.
Yok, zamanı geldi.
Abi hashtag Mertcan araştırılsın. Hashtag Hamza nerede? Hashtag KF göt veren mi? Hashtagleriyle.
E ben ne alaka <laughs> amına koyayım?
Evet. Evet. Sondakine ben onayladım.
Bunlar yapılsın hocam. Hadi bakalım.
Sondaki de sorma amına koyayım, evet.
Meto.